Kastamonu lahikası sayfa 23, mektup 16, Envar Neşriyat'a göre Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedi dekaikil firak. Ve aleyküm selam. Aziz mübarek sıddık, sadık ruhum, canım kardeşlerim. Sizin beni çok mesrur eden son mektubunuza Isparta yoluyla cevap vermediğimin sebebi benim Isparta merkeziyle olan münasebetime burada çok dikkat edilmesidir. Hem öteki yolda size gelinceye kadar Risale-i Nur'un müteaddit merkezlerinin istifadesidir. Üstad gönderilen mektuba Isparta merkezli cevap vermemiş. Sebebini ifade ederken şunu söylüyor. Bir ihtiyat noktası, yani Isparta merkeziyle alakadarlığımın farkındalığı buradaki işte polisler tarafından vesaire tarafından dikkatle incelendiği için o yüzden göndermedim diyor. Diğer noktadan da daha uzun bir yolla göndermemin sebebi de Risale-i Nur'un müteaddit merkezleri var oralarda. Onlar da bu mektuplardan istifade ediyorlar. Dolayısıyla böylece yolu uzatıyoruz ama istifadeyi çoğaltıyoruz manasını anlıyorum burada. Hüsrev kardeş, son mektubumda demişim, Hüsrevlerin valideleri sebebiyet verdiler ki bir seneden ziyade bir vakitten beri bütün talebelerin peder ve valideleri duaya dahil olmuşlar. Sakın yanlış zannetmeyiniz. Senin validen gibi 10 seneden beri Risale-i Nur'un has şakirtlerin dairesinde bulunan orada çok ahiret kardeşlerim var. Onlar yeniden başkalarının duaya dahil olmalarına sebep olmuşlar demektir. Hüsrev abim belki de gül fabrikasının hademeleri, yani Hüsrevlerin çoğul hitabından ben bunu anlıyorum. Yani Hüsrevlerin dedi gül fabrikasının hademeleri de işte o dairede hizmet eden ağabeyler de bu hizmete gösterdikleri gayret ile Üstad duada onları hem de onların peder ve validelerini zikrettiğini söylüyor. İnşallah biz de bu hizmette bulunduğumuz nispette peder ve validelerimiz, geçmişlerimiz de bu dualar içerisinde hissedardır. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti geniştir. Bekliyoruz, talep ediyoruz fazlından. Size Risale-i Nur'un kerametinin bu havalede zuhurdan çok tereşşuhatından bir iki hadise beyan ediyorum diyor. Birisi Hatip Mehmet rahmetullahi aleyh namında ciddi bir ihtiyar talebe İhtiyarlar Risalesinde yazıyordu. Ta 11. ricanın ahirlerinde merhum Abdurrahman'ın vefatının tam mukabilinde kalemi La ilahe illahu'yu yazıp ve lisanı La ilahe illallah diyerek hüsnü hatimenin hatemiyle sayfayı hayatını mühürleyip Risale-i Nur talebelerinin imanla kabre gireceklerine dair olan işari beşareti Kur'ani'yi vefatıyla imza etmiş. Rahmetullahi rahmeten vasiya. Burada Hatip Mehmet isimli zat risaleleri yazarken, İhtiyarlar Risalesini yazarken kalemi La ilahe illahu'yu yazmış ve lisanı da La ilahe illallah diyerek vefat etmiş. Bu da Risale-i Nur talebelerinin imanla kabre gireceklerine dair olan işari beşareti Kur'ani'yi Adeta tasdik etmiş. Üstad bunu söylüyor. Bu da büyük bir hadise ve Risale-i Nur'un kerameti hükmünde olduğu anlatıldı. İkincisi, sizin telifiniz olan Fihriste'nin tahsiliyle bir müstehsinin noksan bıraktığı bir sayfayı tahsine dedim. Yaz, o da yazmaya başladı. Simsiyah bir mürekkepten temiz kalem ile birden yazdığınız ikinci cilt Fihriste'nin makbuliyetine hüccet olarak o siyah mürekkep güzel bir kırmızı suretini aldı. Ta yarım sayfa kadar garip hadiseye taaccüp edip bakarken o mürekkep simsiyaha döndü. Sayfanın öteki yarısı aynı kalem, aynı hokka tam siyah yazıldı. Bir zaman Barla'daki köşkte Şamlı Mesud ve Süleyman'ın müşahedesiyle aynı hadiseyi başka bir şekilde gördük. Şöyle ki, ben sevmediğim için siyah bir mürekkebi kısmen döktüm. Birden mütebakisi çok beğendiğim güzel bir kırmızıya tahavvül etti. Risale-i Nur'un katiplerini şevklendirdi. Gözümüzle silsile-i kerametin bir ucunu, bir tereşşuhunu gösterdi diyor. Yani şimdi bu zahirde basit gibi gözüken şeyler bunlar. Bazen hani insan okurken ya ne var ki işte mürekkep falan. Şimdi çok cüz'i hadiseler içerisinde çok böyle ince işaretler vardır. Ehli anlar. Keramet çok enteresandır. Şevke vesiledir. Gerçekten şevke vesiledir. Bu noktada böyle bazen hizmet içerisinde bizim de karşılaşıyoruz. Mesela yazı yazarken aynı kelimelerin alt alta gelmesi olur. Bazen ondan sonra bir şey söylersin. Birdenbire bilgisayardan şöyle bir tasdik çıkar. Dün derste oldu mesela şeyde. Bir mana Cenab-ı Hak nasip etti. O anda intakabil hak. Yani mesela her manayı düşünerekten ifade etmiyoruz ki biz. Mesela ben çoğu zaman defterlerimde yani görüyorsunuz bazı şeyler yazıyorum, yazıyorum, çalışıyorum. Ama ders içerisinde yazdığım, çalıştığım şeyin haricinde bazen ekstra Cenab-ı Hak bir şeyler söylettiriyor. Tamam mı? İşte dün de öyle bir güzel mana çıkmıştı. Hatta ne demiştik böyle bunu manayı hatta not alacaktım bak unutuyorum. İkili mübaşiretle hizmet içerisinde küçük cüzi şeyleri böyle çok ciddi şekilde takan tipler oluyor mesela. Basit bir mevzuyu çok büyütüyor. Ve hatta cüzi bir hukukunu çok fazla büyüterekten hak talep ediyor. Bu da dershane içerisinde nizaya sebep oluyor, kavgaya sebep oluyor. Ben de dün derste dedim ki nefsi emmaresinin süfliyetini, yani adeta süfli bir varlık olduğunun farkına varmayan, bunu tahkik iman dersiyle almayan kişiler cüzi hukukunu külli olarak görmeye başlar. Böyle bir kelam kullandım. Biraz daha edebi bir şekilde Cenab-ı Hak o anda söylettirdi. Böyle duruyorum yani bilgisayarda, böyle o Zoom'da böyle bir <laughs> işaret çıktı yani.
Yani basit bir şey gözükebilir. Basit değil işte. Şimdi Üstad da bunları zikrediyor mesela lahikalar içerisinde. Diyor işte şeker kutusu doldu diyor, taştı diyor mesela. İşte ki mesela basit bir hadise değil yani. Üstad döküyor siyah mürekkep kırmızı olması. Basit mi lan, insan kafayı yer yani. <laughs> Ya bugün mesela sabah karşılaştığım bir hadiseyi söyleyeyim. Sabah işte 7'yi 10 geçe falan sabah yola çıktık, geliyoruz Mustafa'yla. Arabaya doğru yürüyorum. Arabanın sol kapı, arka kapısı açılmıyor. Açılmıyor bildiğin yani. Kaç günden beri uğraşıyorum ya. Kapıda bir gariplik var. Ya kapı kolum bozuldu artık, şeyim bozuldu. Bir de açılmıyor, ben gittim kapıyı içeriden açabiliyorsun. İçeriden açtım ya, bunun çocuk kilidi mi oynadılar falan dedim. Böyle çocuk kilidini de böyle oynattım. Kapattım mı? Kapı ne içten ne dıştan açılmıyor. Eskiden içten açılıyordu, şimdi içten de açılmıyor. Sonra dedim ki arabaya binerken yaklaşım arabaya. Bak, şu kadar mesafe var. Diyorum bugün diyorum dersimi bitireyim, derslerimi bitireyim de erken çıkarsam diyorum Keşan'da gitmeyeceğim. En azından tamirciye uğrayayım. Şu kapıyı da yaptırayım yani. Çünkü bazen ihtiyaç oluyor, açmak lazım oluyor. Bir de kapı olunca hepten darlanıyorsun. Anahtarı açtım, kapıyı açtım. Ha Mustafa'ya dedim çanta, dedim ki öteki kapıdan arkaya koy çantayı. Bastım. Ön kapıyı açtım, şoför mahalli kapısını. Kapıyı açtım, açıldı. Aa. Lan kapattım. Açıyorum, kapı açılıyor. Lan Allahu Ekber, fesubhanallah dedim. Ya ben yolda konuşuyorum. Kapıyı açmaya gidiyorum, kapı açılıyor. Ya Mustafa da şahittir. Ne kadar uğraştık. Hatta çocuk kilidini çevirince içten dıştan açılmadı kapıda. Aa, hepten gitti. Mahvoldu. Eskiden içten açıyorduk. Şimdi kapı kapandı, açılmadı. Şimdi kapı açıldı. Yani şans mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz buna? Basit bir şey mi gözüküyor? Ama bunlar hepsi ikram-ı ilahidir. Şevke medardır yani. Bir de düşün ki bakın Süfyanizmin bütün imkanlarını kullanaraktan ağabeyleri üstadı hapse atıyor, çoluk çocuklarını da işte baskı yapıyor, işte sen söyle idamla yargılanacaksınız falan filan diyerek korku pompaladığı, böyle hani nefes aldırmadığı bir zamanda yazı ile meydan okumuş, hizmet etmiş bir insanlar var. İman hizmeti yapan insanlar var. Bu insanlar da şevke muhtaç, gayrete muhtaç. Cenab-ı Hak da böyle işte cüzi cüzi keramet gibi gözüken şeylerle onların adeta gayretlerine gayret katıyor yani. Çok basit bir şey değil. Ehli anlar. Ha böyle şey başımıza geldiğimizde işte bugün benim işte arabanın kapısının açılmasında hemen ne yapacağız? Böyle ikramlar geldiğinde hemen şükredeceğiz. Sen söyle kendi dünyamızda elhamdülillah diyeceğiz. Cenab-ı Hak nefsimizi sen söyle bu hizmete adeta sevk etmek için, bizi kamçılamak için bal nevinden sürüyor. Bunu kendimizden bilmeyeceğiz. Ya işte biz var artık olduk falan demeyeceğiz. Tam tersi diyeceğiz ki ne kadar ondan sonra gayretsiz bir adamım ki böyle Cenab-ı Hak bana sürekli şekilde bal sürerekten beni bu hizmette istihdam ediyor şeklinde nefs-i emmâremize mutlaka darbeye vurmamız lazım. Yoksa Allah muhafaza bu istiğfar kapısını Açamazsak böyle o zaman sen söyle böyle kibir kapısı aralanır. O zaman da Allah muhafaza yol içerisinde yoldan çıkmış oluruz. Allah muhafaza eylesin.